Sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Sokratör dördüncü. Tabii ki de Sokratör dördüncü çekiyoruz. Tabii ki de
Koyayım. Yoksa yine yanlışlıkla
arkadaş alalım. Bir.
Bu da kötü olur.
Arkadaş.
Biliyor musun?
Senin şarjını çıkartıyorum anne. Seninki dolmuş çok.
Seninle aynı asansöre binemem.
Beni güzel.
Ya sen buradan ineceksin ya da ben ineceğim.
Ben seni başka yere götüreceğim. Tamam mı?
Burası...
Tamam, gerek yok.
Sen oradan alırsın.
Ben inerim.
Şimdi başlayacağız videomuza tabii ki de.
Gel asansöre geçelim.
Büyük video. Anne, şunu takar mısın? Tak. Sessiz.
Bay bay.
Benim için getirdim. Kendim için getirdim bu arada. Söyleyeyim. Anne Allah için. Şimdi, şimdi videomuza arkadaşlar tekrar bay bay. Kızımız da okuldan geldi.
Asıl değişen sensin Bay Başkan.
Sessiz olamam, video çekiyorum. Sessiz olamam, video çekiyorum.
Yeti yanımızda yokken benimle uzun uzun konuşuyorsun.
Tamam git başka yerde çek anne.
Ama ne?
Ama Yeti yanımıza gelince
Ama.
Ama çalışıyorum annem ben burada.
girmekmeye çekiniyorsun.
Sessiz seni söyledim böyle.
Neyse, olacaksa.
Merhaba arkadaşlar falan söyle.
Gel kalk ineceğim.
Daha ne kadar böyle?
Ay, misafirler de geldi zaten. Ay, vallahi unuttum. Açıyorum. Niye açıyorum ben şunları?
Asansör neden çalışmıyor?
Dur, her şey bitti.
Kim bindi ona? O asansör arızalı.
Neyse.
İçindekilerin başına bir şey gelirse.
Merak etmeyin efendim, asansöre kimse binmedi.
Nasıl çıktı sen? Çabuk onları toplayasın. Tamam.
Bu nedir peki? Asansör çalışıyor, yani buna birileri binmiş.
Tamam.
Demek ki tamire girmiş.
Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz.
Şuna baksana. Bu da ne demek oluyor?
Söylüyorum ki hoş geldiniz.
Tamir edilmedi.
Özür dilerim efendim, bu benim hatam.
Seni bu hatan yüzünden biri ölebilir.
Ben sizi görmedim de.
Kim bilir bu asansöre kimler bindi.
<laughs>
Ben gidip kameradan bir bakacağım. Sen de daha dikkatli ol, tamam mı?
Hemen demek ki kilitlersin.
Peki efendim.
Ben de sana işler yaptırırım.
Bu oyunlar ne kadar sürecek ha?
Ay ben de uyanmışım ya.
Ben oyun falan oynamıyorum.
Daha sonra niye dediniz?
Beni bunaltıyorsun, ben de senden kaçıyorum. Hepsi bu.
Peki neden benden kaçıyorsun? Neden korkuyorsun?
Korkma. Peki neden?
Ya. Şimdi hadi bunları koyalım.
Her ne saklıyorsan ondan işte.
Bir şey saklamıyorum. Ben korkak falan değilim.
O zaman dediğimi yap.
Ay kızlar da oynamaya başladılar.
Bunu gözlerimin içine bakarak söyle.
Ay, ben de
Yüzüme söyle.
Ay ben niye buradayım be?
Gözlerimin içine bakarak konuşmak gibi bir niyetim yok.
Hadi oynayalım.
Ama ben duymak istiyorum.
Ben de böyle.
Gerçeği duymak istiyorum.
Ben de böyle sallanacağım. İyi. Ne kadar bir şey.
Gerçeği mi istiyorsun?
Elbette.
Pekala, o zaman sana anlatayım.
Misafirler yiyecek onları.
Senin bu tavırlarından bıktım usandım artık.
Hem
Tıpkı Yeti gibi senin de kafan allak bullak olmuş. Onunla yaşayarak ona benzemişsin.
Sana bir önerim var. Gidip bir uzmanla görüş. O sana kafanda kurduklarının, gördüğün, sandığın şeylerin gerçek olmadığını anlatır.
Hayatım yardım.
Ben Priyali Singal'le, Bay Bajvan ve eski karım Pari ile en ufak bir
Meyve tabağımı falan götüremiyorum.
Ama ben
bağ
Ay götüreyim.
hiçbir şeye inanmıyorum.
Tutamadım da.
İçimdeki bu ses senin söylediklerini reddediyor. Bir şey var. O yüzden beni Niti ile gördüğünde üzülüyorsun. Ve o şey sana yaklaştığımda seni heyecanlandırıyor.
Ay kızım doğum günü.
O şey neyse o yüzden duygularını benden gizleyip duruyorsun. Ve o şey bana söylemediğin bir gerçek. Haksız mıyım? Çünkü senin bir şeyler gizlediğin çok açık.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Yani bir dakika bekleyin, bunu izlemeyin. Siz iyi olacaktır. Şunu almayı unutmuşum da.
Yeter artık, bu kadar düşünüp durma.
Şunu almayı unutmuşum.
Şuna baksana. Çok öfkeli. Yaralı dişi aslan gibi.
Koyayım. Evet.
Bir şey söylersen saldıracak gibi.
Koyuyorum ben.
Son zamanlarda sürekli bağırıp çağırıyor.
Çok iyi valla kanka.
Hiç susmuyor.
Bundan sonra koyacağım bir şeyler alacak.
Bence içindeki öfkeyi kusuyor.
Tabii.
Bana sorarsan o yine bir işler karıştıracak gibi. Pari kesin bir şey yaptı. O yüzden kuduruyor. Ah, evet. Ben gidip konuşayım.
Git bakalım.
Ah, ne oldu Niti kızım? Lütfen önce şu kızım mızım demeyi bırak anne. Ben senin kızın değilim, gelinim. Azıcık da oğluna sahip çık. Oğlun da o Pari'nin bütün beynini yaktılar. O yüzden benimle konuşmayı bırak da ne yapacağımı düşüneyim. Kızım. Yani Niti, ne yapman gerekiyorsa onu yap. Bugüne kadar hep arkanda durduk. Hiçbir konuda sana engel olmadık. Niye bize kızıyorsun ki?
Tamam tamam.
Ben seni her zaman sevdim.
Evet, sen onu seviyorsun. Ama sonuçta bir kayınvalidesin. Evet, sen haksız durma.
Ay, gidelim hadi.
O yeterince sevmediği için ona kızgın.
Gel gidelim.
Bir anne oğluna ses çıkaramayacaksa kim çıkaracak peki?
İyi ki doğdun
Değil mi?
Yine saçmalıyorsun.
Ayşe.
O çeneni kapat artık.
Annem.
Sakın Sanci hakkında kötü bir şey söyleme.
Evet. Doğdun Ayşe.
O ne yaparsa yapsın. Onun kızı. Sahip çıkar. Ne oldu?
Mutlu yıllardır sanadır.
Yoksa yine bir şey yaptı. Pari sana meydan okudu. Ama sanmıyorum.
Hayırlar
O Pari asla kuduruyor.
sana, hayırlar sana.
Bu Pari benim tek değil mi? Benim tek değil mi? Jadeja. O ne söyledin?
Ay çok güzel. Aa!
Yoksa o kız bize bir şeyler mi yapacak?
Hadi şimdi pasta keseceğiz.
Ah, aman tanrım. Yoksa her şeyi ortaya mı çıkaracak? Yoksa Sanci'ye gerçeği mi anlatacak?
Çok güzel.
Aa,
Arkadaşlar ben hiçbir şey yemem valla.
Ne? Ne oldu?
Kuş gibi aç değilim.
annem bu konuda haklı olabilir Sanci. O yüzden bana intikam dedi.
Ben de önce.
Yani saldırı. O sana saldırmayı mı planlıyor?
Ben bu ben kendim.
Aklından neler geçtiğini çözemiyorum ki.
Babam ne aldı?
Ama o kız bana.
Babam sana en son gösterecek.
Gördün mü gözcülerinin etrafındaki Evet, haklısın.
Onun hediyesi çok güzel de.
Bize karşı kesin bir şey planlıyor. Fazla cesurdu.
O yüzden.
Sanırım beni izlemek istiyor.
Çok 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 güzel. Bahçeye koyacak.
Ama birileri uğraştığının farkında değil.
Bahçeye gideceksin, tamam mı?
Emin misin? Fern, ona
Bahçede oynadın ya, bahçeye koydu şimdi.
Hemen kameraların kapısını aç.
Tamam mı?
Kameralara bakmam gerekiyor.
Şimdi bahçeye koydu. Yok gel. Kızlar orada oynasın. Ay senin. Ay benim iki Elsam. Benimki de Elsam. Seninkini açacağım bana. Aç.
Kapı neden açılmıyor?
Aç.
Belki de konuşmamızın yarım kalmasını istemiyordum.
Çok güzelmiş. Hediyemi şuraya koyalım senin.
Tanrı da bana gerçeği söylemeni istiyor.
Aa, bu da çok güzel.
Bay Başkan lütfen yapmayın. Bu asansör arızalı.
Benimki de son.
Kata geldik ama kapı açılmıyor.
Çok güzelmiş.
Bir dakika, iki katlı asansör değil.
Ben sana göstereceğim, evet. Çok tatlı.
Bilmiyorum, ben nereden bileyim?
Ha, Tanrım, görevli bu asansörün arızalı olduğunu söylemişti. Kullanım dışıymış.
Aa, çok tatlı ama benim yatağımın üstünde vardı ama yine de aldım.
İyi de arızalıysa şimdiye kadar nasıl çalıştı?
Verebilirsin.
Neden tam da bu asansör bozuldu?
Şimdi benim ellerimde gözünü kapat.
Ben nereden bileyim bu asansör niye bozuldu? Ben tamirci değilim ki.
Kapatıyorum.
Tamirci değilsin ama burası sizin ofisiniz.
Kapattım.
Hangi asansör çalışıyor, hangisi bozuk bilmeniz gerekmiyor muydu?
Hadi biz de gelelim, biz de bilmiyoruz ya. Önce misafirlerimiz gitsin.
Ayrıca sizi tanıdığımdan beri aklım hiç yerinde değil.
En son geliriz.
Nasıl bir asansör sistemi?
Ne almış?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Öncelikle bu asansörü ben taktırmadım.
Arkada duralım valla.
İkincisi bina da benim değil. Sadece bir katı bana ait. Üçüncüsü bu bir makine ve makineler hemen bozulabilir.
Şaşırtılar, öldürdüler. Kapatıyorum, gözümü kapattım.
Yani öylece burada kalacağız diyorsun şimdi.
Evet.
Ne?
Yani burada sıkışıp kaldık.
Şimdilik öyle görünüyor.
Bir, iki, aç!
Bay Basma! Siz ciddi misiniz? Asansörde mahsur kaldığımıza göre burada tavır yapacağınıza şu kapıyı açsanız nasıl olur?
Sen bunu nereden aldın?
Ha?
Peki tamam, kalma o zaman. Hemen gidebilirsin. Seni tutamam.
Bunu nereden aldınız?
Bak sana anlattım. Bu bir makine. İstediği zaman durur, istediği zaman çalışır. Ne zaman çalışacağını, nasıl çalışacağını ben belirleyemem. Koca makine beni mi dinleyecek?
<laughs>